E, merhaba arkadaşlar. E, herkese günaydın. Bugünkü kuponumu biraz erken paylaşacağım sizlerle. E, yeni kuponuma geçmeden önce dün akşamki e, kupon hakkında biraz konuşmak istiyorum. E, yine tek maçtan yattık. E, tabii kupon yatınca kötü yorumlar aldım. TikTok hesabımı kapadım. E, YouTube'dan devam edeceğim. E, arkadaşlar ben size zorla kupon oynatmıyorum. Kendim analizlerimi size aktarıyorum. Kafanıza yatan varsa oynayın. Kafanıza yatmayan varsa oynamayın. Sizi zorlamıyorum. Sonuçta bu işi de para karşılığında yapmıyorum. E, kupon tutunca hepimiz kazanıyoruz. Kupon kaybedince hepimiz kaybediyoruz. E, yeni kuponuma geçeyim ben, e, başlayayım. İlk maçım e, C S K A Moskova Zagreb maçı. Arkadaşlar e, bu maç e, benim açımdan e, gollü geçecek bir maç. Ben öyle düşünüyorum. E, neden öyle düşündüğümü de size aktarayım. E, Moskova hem gol atan hem gol yiyen bir takım. E, en son maçında da zaten Arsenal'la kendi evinde beş, beş bir falan bitti herhalde. Ve o maçta biz Moskova'ya bir ve bir buçuk gol üstü oynamıştık, kazanmıştık. E, ben bu maçta C S K A Moskova'nın en az iki gol atacağını düşünüyorum. Aynı şekilde Zagreb'de buna karşılık verecektir. Ligde de zaten çoğu maça gol var oluyor. E, hem atıyor hem yiyen bir takım. Çok güzel bir zevkli bir maç olacak. E, oran bir seksen falan olabilir. Korkmayın. E, yani yüksek oranlarda gol var olabiliyor. Ben bu maça güveniyorum. Bu maç e, gol var olacağını düşünüyorum. İlk maçım bu. Taraf bahsi biraz tehlikeli. Tabii iki takım da hücumu seven oyuncu takım. Yani e, savunmalarında açık verse de hücum oynuyorlar ağırlıklı. En garantisi gol var yani düşündüğüm. Ben kuponumda gol var olarak yer verdim. İkinci maç Zorya Braga. Zorya ilk maçında deplasmanda Leicester'dan üç tane yedi. Yani tabii ki de Leicester kuvvetli bir takım. Ama bunun dönüşünde ligde dört sıfır net bir skorla maçı kazanmayı bildi. Ve o da aynı şekilde kendi evinde her zaman gol atan takım. Tabii bu maç UEFA Avrupa Ligi grup maçı ve kendi evinde illaki gol atacaktır diye düşünüyorum. Braga biraz dengesiz bir takım ama bu maçta gol atmasını bekliyorum. Çünkü golcü bir takım. Son maçında iki kırmızı kart yemesine rağmen bir sıfır kazanmayı bildi ligde. Ee, ilk maçında da UEFA Ligi'nde e, A E K üç tane gol attı e, ve üç sıfırla yendi. Net bir skorla geçti yani. E, bu maç benim açımdan yine aynı söylüyorum. E, gol var. İki takım da birbirine gol atacaktır. E, oranı da e, arkadaşlar bir altmış. Çok güzel bir oran verilmiş. E, oyun, oynamanızı tercih ederim yani. E, üçüncü maçta Sivas maçı, bir Tel Aviv maçı. Sivas ilk maçta arkadaşlar e, Villarreal'e beş üç yenildi. Tabii üç tane gol attı. Ama tabii Villarreal'de as oyuncular, bazı as oyuncular yoktu ve as oyuncular olmamasına rağmen beş tane gol yedi.
Maçavi'ye bakınca Maçavi lige kötü başladı. E, iki beraberlik bir mağlubiyeti var arkadaşlar. Bir maçı da ertelendi. Son maçında sıfır sıfır kaldı. E, ama ben bu maçta e, patlayacağını düşünüyorum. Gol atacaktır. Gol de yiyecektir. E, ben bu maçta da gol var olarak düşünüyorum. bir altmış beş falan oranı var. E, güzel bir oran. Sivas hücum, hücum konusunda çok iyiler. Gol atabiliyorlar ama savunmada da çok büyük açıklar verebiliyorlar. Ee, Zorya ilk maçta bir sıfır Karabağ'ı yendi tabii. Karabağ, hatta o maç bir sıfır bitti ama o maç maçın hakkı üç sıfır falandı yani. Maçı çok gol kaçırdı o maçta ve iyi de oynamıştı. Ee, arkadaşlar bugünkü kuponum üç maçtan oluşuyor. C S K A Moskova maçı gol var. Dinamo Zagreb ile saat yirmi elli beşte başlayacak. bir seksen oranı var. E, ikinci maçım Zorya Braga maçı gol var. bir altmış beş oranı var. Bu da e, saat sekizde başlayacak. Üçüncü kupa, maçım da e, Sivas Maçavi Tel Aviv maçı. Bu maça da gol var düşünüyorum. E, arkadaşlar eğer e, güvenmek güvenmiyorsanız Sivas maçına ben e, bir sıfır çifte şans olarak da düşünebilirsiniz. Sivas yenilmez. Yani bu gruptan çıkmak istiyorsa böyle maçları alması lazım. Puan alması lazım. üç puan alması lazım. Ama ben Maçavi'nin gol atacağını düşünüyorum Sivas'a. Savunma çok kötü Sivas'ın ve Maçavi de bunu değerlendirir ve gol var olur. üç maçımız dört yetmiş oran var. E, kuponumuz dört yetmiş oran yapıyor. İnşallah tuttururuz, inşallah kazanırız. E, akşam görüşmek üzere. İnşallah dediğim gibi kazanırız. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yine e, tekrarlamak istiyorum. Oynamak veya oynamamak sizin elinizde. Siz de maçı